Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Discord'da isim değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kullanıcılar katıldıkları her sunucu için kullanıcı adını değiştirebilme imkanına sahiptir. Bu özellikten faydalanmak için sunucu ayarlarında menü kısmına tıklamanız gerekiyor. Ardından kullanıcı adını değiştir seçeneğini tıklayarak ilerleyebilirsiniz. Buraya yeni kullanıcı adınızı girip kaydet butonuna bastığınızda isim değiştirme işleminizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.